Herkese merhabalar. Bugün sizlerle kuru sebzelerden yoğurtlama yapacağım. Önümde düdüklü tencerem var. İçine biraz kuru patlıcan ekliyorum. Hemen son kalanını da ekleyeyim. Biraz kabak kurusu var. Ben bunların hepsini yazın kuruttum. Burada domates kurusu ve biber kurusu var ama bunları daha sonra ekleyeceğim. İçine üstü geçene kadar su ekliyorum. Ben böyle büyük bardaklardan koyuyorum. 2 su bardağı. Bir kere de karıştıracağım. Sonrasında ocağa alıyorum. Kapağını kapatıyorum ve 15 dakika kadar bunları pişiriyorum. 15 dakika sonunda bu şekilde pişiyor. 10. dakikaya geldiğinizde altını kapatın. 5 dakika boyunca da kapağını açmayın. Havası gitsin. Şimdi ise domates ve biber kurularını ekleyeceğim. Bunları da 2 dakika pişirmeniz yeterli. Yine bunları da bir karıştıracağım. Ve kapağını kapatıyorum. Şimdi ise pişti. Kapağını açıyorum ve süzüyorum. Üzerinden de su geçiriyorum. Acı suyu gitmesi için bu şekilde yıkıyorum. Ve sonrasında üzerine de benim yoğurdum az kaldığı için böyle yoğurt kovasında yaptım. Bunu çırpıyorum. Ve şimdi 2 adet büyük boy sarımsağım var. İçine biraz tuz ekledim. Onu da yoğurdumun içine katıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Bunları biraz hızlı yapın ki tereyağınız yanmasın. Sonrasında süzmüş olduğum sebzeleri içine ekliyorum ve karıştırıyorum. İçine yine 2 adet sarımsak ekliyorum.
Bir dakika pişirdikten sonra bu şekilde soğumasına bekliyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Yoğurdu üzerine bu şekilde döküyorum. Bu yağın içinde de sıvı yağ ve pul biber var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.